Elazığ'da Ramazan Bayramı öncesi tarihi kapalı çarşıda tatlı bir bayram telaşı yaşandı.
Kapalı çarşıda bayağı canlılık başladı. Vatandaşlar ilgi gösterdi.
Ramazan bayramına hazırlanan vatandaşlar bayram şekeri, orcik, pestil, baharat, yöresel ve kahvaltılık ürünleri almak için doksan dört yıllık tarihi kapalı çarşıya akın etti.
Şükür iyiydi. Ramazan ayı bereket ayıdır. Gerçekten de öyle oldu. Satışlarımız gayet iyiydi. Vatandaşlarımız ilgi gösteriyor kapalı çarşıya. Zaten fiyatların makul olduğunu biliyor. Yani tüm Elazığlı biliyor ki kapalı çarşıya girmeden zaten alışveriş yapmıyor.
Ramazan'da alışveriş nasıl geçti? Yani diyebilirim ki her yıldan hemen hemen aynı. Tamam, biraz fiyatlar yükseldi ama öyle e, bir yangın yeri falan da değil yani. Fiyatlarda biraz düş, yükselme vardı ama işler de hemen hemen aynı diyebilirim yani.
Yaşanan yoğunluksa çarşı esnafını mutlu etti.
Valla bayramda şeydeyiz, Elazığ Kapalı Çarşı'dayız. Zaten her bayram alışverişimizin yoğun olarak geçtiği bir mekan. Burada bayram şekerimizi, işte peynirimizi, burada baharatımızı, kahvemizi, şekerlemelerimizi, bayram ihtiyaçlarımızı buradan gideriyoruz, buradan temin ediyoruz.